bin dokuz yüz kırk altı idi tarihi. Bir yıldız sunmuştu o Kars iline. İlerici, yiğit, sözleri sari, bir yıldız konmuştu o Kars iline. Adam gibi adam, kalemi sivri. Kaleme almıştı bilgece devri. O gün omuzladı cefayı cevri. Bir yıldız yanmıştı o Kars iline. Sıladan sürüldü yine yılmadı. Direndi hakkıyla, sessiz kalmadı. Şairdi, yazardı, dize gelmedi. Bir yıldız dönmüştü o Kars iline. Yusuf'um der abim, mert delikanlı. Sanı Nihat Behram, anlı ve sanlı. Her haliyle kahim, davası canlı. Bir yıldız inmişti o Kars iline. Bir yıldız inmişti o Kars iline. Doyum olmaz onun tatlı diline. Doyum olmaz onun tatlı diline. Yusuf Ter.